En son dört yüz elli bin aboneydik. Şimdi kaç aboneyiz bir bakalım. E altı yüz bin abone olmuşuz, hiç kimse söylemiyor. <laughs> Arkadaşlar beş yüz yetmiş bir bin abone olmuşuz. Gelin bir kocaman sarılalım, gelin. Gel gel kocaman bir sarılalım, gel gel. Vallahi arkadaşlar kanala sahip çıkmışsınız ben yokken. Birkaç gün yok oldum. Çaktırmayın, biraz daha fazla gün olabilir. Ama bunun hiçbir önemi yok. Bunun hiçbir önemi yok. Arkadaşlar e, baktım ki YouTuber'lardan mesaj geldi. E, malum içerik sıkıntısı yaşıyorlar. <laughs> Şaka lan, şaka şaka şaka. Hemen sinirlenme lan, sen biliyorum beni izliyorsun biliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar bugün korkuyoruz. Bugün internet üzerindeki en korkunç TikTok ve Shorts videolarını izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben korkmam. Korkmam. Bu dünyada ben Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam. Bitti. Buraya korktuğum sahneler gelmez. <laughs> Bu arada burada bir tane nabız ölçer olacak. Eğer ki nabzım yüzün üstüne çıkarsa bir canım gidecek. Toplamda da üç canım var. Hadi kazamız mübarek olsun. <laughs> Hadi peki. Hazırım. Evet, bir tane Noel Baba şehirde yürüyor ama bayağı büyük bir Noel Baba. Oğlum bu Noel Baba ne alaka lan? Oğlum. Lan bunlar mı beni korkutacak? <laughs> Evet, daha yavaş başladık. Aa, burada ne var? Anam burada bir tane fil, burada bir tane peluş ayıcık varmış. Oğlum bir dakika lan. Oğlum o peluşları onu kim yaptı lan? Nabzım birazcık yükselmiş olabilir. De hiç beklemiyordum. Evet, bir tane uyuyan bir... Anam bu gözleri ne lan böyle? Bu gözleri ne olmuş? Bu gece gizlice annem <laughs> bu gece annemden gizlice telefona giriyorum değil mi? <laughs> Gözler açık ama uyuyormuş gibi. Bir ufak tırsıttı hafif. Bir dakika bir dakika bir dakika. O videoda bir şey var lan sanki. Lan oğlum bu telefon kılıfının şeyiymiş ya. Bak telefon kılıfının şurada iki tane göz var. O da ablamızın gözünün üzerine gelmiş. Bizi böyle şeyler korkutabilir mi lan? Hayırdır? Hayırdır lan dayı? Her like bana bir cesaret. Hadi bir cesaretimi toplamak istiyorum. Hadi bir like'ları yağdırın da bak şöyle bir cesaretimi toplayayım hadi. Like'lar yağıyor. İşte şimdi cesaretimi topladım. Şu an yağdı like'lar. İnşallah yağıyordur. Bu ne lan? İç çamaşırları var. Asılı. Çok gayet güzel bir video. Orada ne var lan? Eee? Neyse. Aa, burada bir tane mini minnacık bir kız var. Ne oldu? Bir şey gördü. Oğlum bir alttaki ne lan? Üstte oğlum bir dakika bir dakika. Şunlar daha çok korkutuyor lan normal videodan. Ha bakayım. Ne yapacak şimdi? Herhalde karnı aç. Bir şeyler alıp gelmiş. Ama bir şeyler fark etti sanki. Ne var oğlum orada? Kız gidiyor şu an.
Çok da tatlı bir kız kardeşimiz de ne alaka lan? Oğlum <laughs> bir dakika, ben böyle şeylere korkmam. Böyle olmayacak. Bence korku videolarını sizin bana atmanız lazım. Böyle beni korkutmayan videolarla olmaz. Siz bana Instagram'dan beni korkutacağınız videoları atıyorsunuz. Bu arada takip etmeyi unutmayın yani. Ben de beni korkutan videolar için para ödülü veriyorum. Hem de beş bin lira. Beni kimin attığı video korkutursa ona beş bin lira veriyorum. Çıldırdım çıldırdım. Biraz fazla mı söyledim acaba? Gaza gelmiş olabilirim. Ama siz kazanacağınız için gönlüm rahat. En azından para yabancıya gitmiyor. <laughs> Şş, anlarsın ya aramızda. Bence sizden daha korkutucu videolar gelir diye düşünüyorum. Evet, az önce dedi ki TikTok'un en korkunç videosunu bize izletecek abi.
Identical to you, run away and hide.
Lan? Ne alaka oğlum? Ha, kapattı geldi. What? Korkudan İngilizceye geçtim az önce. <laughs> Bir şey... Oğlum bu ne? Lan videolar bir, bir anda çıkmaya başladı patır patır. Oğlum tövbe bismillah. Oy. Bir anda çıkan videolar korkutuyor işte. Aha. Burası nere? Yılan mı lan o? Yılan mı lan o? Oy! Aa! Bir anda çıkmayacaktı işte. Huh! Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey. Harbiden beklemiyordum. İşte bana böyle videolarla gelin dostum. Aha. Ama salonun ortasından ne alaka lan bu? Bir tane çamur var. Oğlum geliyor lan bu. E hiçbir şey hiçbir şey yok şu an. Geliyor abi, sadece sopayı tutuyoruz. Lan geldi. E yaklaştı. Abi kaçsana. Abi gel. Şimdi banyoda. Ama herhalde duvara el izi çıkartmayı seviyor herhalde bu. <laughs> Oğlum bu ne? Bak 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 bak. Bak bak şimdi oraya basacak. Ya abi evin her yerinde dolaşıyor yani. O ev senin değil. O ev artık cinin bak. O yaşıyor. Senin o evi terk etmen lazım. Bir anda çıkarsa video korku. <laughs> Anam oğlum bu tatlı mı korkutucu mu anlamadım lan. Keçi değil mi? Oğlum bunun gözleri niye böyle? Kapıya kadar gelmiş keçi. E bir şey diyeceğim, bu <laughs> bu şey değil mi? Beni dışarıya çıkmak için çağıran arkadaşım değil mi bu? Ha? <laughs> Fısı fısı fısı. <laughs> Aha. Şimdi sokaktayız, bir tane ablamız var. Tö abla Abla ne oluyor? Abla niye gözünü hiç ayırmıyor?
İşte bu tırsıttı bak. Lan oğlum keşke kovalasaydı abla ya. Korkmama şu kadar kalmıştı dostum. Şu kadar kalmıştı korkmama. Tabii ben orada değilim ya. Rahat rahat kovalasın kovalasın diyorum. Normalde karşımda olsa var ya.
Altıma sıçar.
Anam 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 bir dakika bir dakika. Atletli bir adam var ve dışarıda arabanın önünü kesiyor. E arabayı kaçırdığımda babam bu. <laughs> Atletli bir adam bak işte ha. Arabayı kaçırdığımda benim halüsinasyonlar bunlar. Babamı görüyorum her yerde. Aha uyuyan bir aile. Bak işte böyle gece uykuda uykuda bir şey oluyor ya. Ah geldiler. İlk ablamız uyandı. Abimiz maşallah horul horul uyuyor. Evin erkeği ablamız galiba.
Up.
Korkudan kalkmıyor bence abi. Oy girdi girdi girdi.
What the fuck, baby? Wake up, wake up, wake up.
Lan kapıdan girdi.
I'm just door.
Abi kalksana. Oğlum.
Are you waking up?
Benim kalbim durmuştu şu an. İyi ki orada değilim. Bak şu an var ya beni en korkutan yer burası ha.
Wake up! Wake up!
Eee. Abi sen nasıl bir uykudasın ya?
Up, wake up! What the fuck?
Oğlum geldi lan.
Baby! Wake up! Why the fuck are you awake? Are you okay?
<laughs> Abi uyanmıyor. O benim komiğime gitti şu an. <laughs> Oo. Abla bence o olaydan sonra boşamıştır abi. <laughs> Az önce gerçekten korktum bak. Aha. Kapıyı bir, biri var. Kim var? Oğlum tövbe estağfurullah. Yani bak bunlar yüzlerini var ya şekilden şekile sokuyorlar. Bence kapıyı açma. Ay. Rüyalarımda da ben böyle saçma şeyler görüyorum. Aha bir tane hastane herhalde bura. Oğlum ne yapıyor lan? E bir şey var burada. Bak bak şurada şurada. Bak şurada bir şey hareket ediyor. İnce böyle böyle görünmüyor gibi de. Tamam. Abi onu Ya hadi be. Aa, bilgisayar başında bir tane abimiz. Evde ışıklar yanıp sönüyor.
Hello?
Bu beni de ürkütürdü. Gidip bir içeriye bakmak lazım çünkü içeride çok da güzel şeyler olmuyor.
What is that?
Bu ne oğlum? Tüylerim diken diken oldu. Bismillah, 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 bismillah.
Who are you?
Bu ne lan? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
I'm not gonna hurt you.
Bu ne lan? Bunun ne işi var lan burada? Lan, lan! Yok şu an.
Leave my lights alone.
Ne olur bir anda çıkma, ne olur bir anda çıkma. Or Birazcık şu kadar, şu kadar korkmuş olabilirim. Sadece şu kadar dostum. Başka değil. Şu kadar. Sadece şu kadar. Aha! Bir tane ablamız kaçıyor. Abi mi abla mı? Ya oğlum ne oluyor? Lan ne alaka ilkten? Oğlum bir tane oyuncak şu an onu duvara mı yapıştırdı?
Oğlum Jesse no... Oha! Lan! Ne alaka oğlum? Çok alakasız ama çok korkunç bir video izledim az önce. Ay. Evet, nabzım sonda da arttı. Bir tık arttı. Ve korktuğum için de beni az önce uyardılar. Nabzım üç kere yüzün üstünü geçti ve üç tane de canım gitti. Lanet olsun dostum. <laughs> Ben böyle beklemiyordum. Ben bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyordum. Daha çok giderim diye düşündüm. Ama sizden gelen videoları daha çok merak ediyorum. Sizden korkutucu videolar bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim hem korktuğum hem de güldüğüm videolardan oldu. Biliyorsunuz ki Musa Belir korkuturken güldüren bir kanal. Güldürürken de altına sıçırtan bir kişi. <laughs> Evet, sizleri seviyorum. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunu özlemişim. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz. Selamünaleyküm.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed.